Bugüne geleceğin ondan
Zorla evin yolunu bulur.
Ama bir gün çalışır ya. Yani bırak bir el atmaklar lazım ablası. İstiyorsa hem çalışırken de bir şey yap.
Kimse el atamaz.
El atamıyor.
Un fiyatları arttı, ekmeğe zam geldi. Fırıncılar ise ekmeğin 2,5 TL'ye kadar çıkabileceğini söylüyor. İzmir, Ankara, İstanbul, Adana gibi büyük şehirlerde uygulanan halk ekmek uygulamasının Şanlıurfa'ya gelip gelmeyeceği ise henüz belli değil. Vatandaşlara da sorduk. Halk ekmek uygulamasının gelmesini istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz? Şanlıurfa'ya halk ekmek uygulamasının gelmesini ister misiniz?
Tabii ki istiyorum. Daha başka büyük şehirlerde mesela İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi illerimizde olduğu gibi Şanlıurfa'da da olmasını istiyoruz. Mesela ekmek fiyatları her gittikçe artış yapıyor. İnsanlarımızın mağdur olmasını istemeyiz tabii ki de. Faydası olacak aksine ve faydası olacağı için de gelmesini istiyoruz tabii ki.
Peki sizce bugüne kadar neden gelmedi?
Yani sadece bu uygulama değil de Şanlıurfa'mız bütün konularda geri kaldı diğer illerimize göre. Herhangi bir çalışma gösterilmiyor. AK Parti yönetimi tamamen Şanlıurfa'yı geride bıraktı. Diğer bütün illeri de hepsini ilerletti. Şanlıurfa'mız şu anda bir köy gibi kalmış yani. Sadece bu uygulamada değil. Bütün her şeyde biz böyle geri kalmışız.
Peki sizce bugünden sonra yapılır mı?
Ya çok fazla bir faydası olacağını sanmıyorum yani bu konuşmamızın da, yani bence yapılmayacaktır.
Yapılmayacak.
Aha.
Yani uygunsa fiyatı olur, neden olmasın?
Diğer büyükşehir belediyelerinin çoğunda uygulanıyor ama Şanlıurfa'da uygulanmıyor.
Ya bunun bir sebebi vardır yani. Üretim falan yoktur herhalde. Yeterli üretim olmadığı için olabilir mi? Yaşam standartları zaten pahalı. Buna yapacak herhangi bir şey yok bence.
Ama ekmek temel ihtiyaçlardan biri.
Yani bunu belediyenin veya yetkili insanların bir şekilde çözmesi lazım.
Yapılması gerekiyor mu sizce?
Bence yapılması lazım, evet.
Gelmeli mi?
Bence gelmeli çünkü şu dönemde ekonomik koşulları dikkate aldığımızda ilimizde yardıma muhtaç bir sürü vatandaş var. Halk ekmeğin de ekmeği ucuz vermesiyle beraber bence ilimize bir an önce halk ekmeğin de gelmesi gerekiyor.
Sizce bugüne kadar neden gelmedi?
Tabii burası aslında kültürel bir il olmasıyla beraber ilimizde herkes kendi ekmeğini evinde yapılıyormuş gibi algılanıyor.
Bence bu yanlış bir düşünce çünkü herkesin imkanı olmayabilir. Bunun için halk ekmeğinin olması yardıma muhtaç vatandaşlar için de büyük bir imkan sağlayacak.
Bence gelmeli. Neden? Çünkü hem yaşlı insanların, şeker hastası olanların ekmek ihtiyaçları değişik oluyor. Kimisi kepekli ekmek yemek istiyor, kimisi tam buğdaylı ekmek. Bu yüzden gelse çok çok iyi olur.
Peki sizce bu zamana kadar neden gelmedi?
Neden gelmedi? Bence fırıncıların tepkisinden ötürü gelmemiştir.
Peki sizce Büyükşehir Belediyesi ya da belediye başkanları bugünden sonra yapacak mıdır?
Yani yapmasını umuyoruz, bekliyoruz. Ekmek zaten şu anda insanı tatmin etmiyor yani yediğin zaman sabahlar bazen iki ekmek yiyorlar insanlar.
Şu an 2 lira ama fırıncılar bunun yükseleceğini söylüyor. 2,5 liraya, 3 liraya kadar çıkacağını söylüyor.
Yani kimisi gizli zam yapmış. Bizim mahallede ben bakıyorum. Adam ekmeğin gramajıyla oynamış yani. Belediye bu konuda da üstünde durmalı bence fırınların.
İster misiniz Şanlıurfa'ya?
Halk ekmek gelsin ya ne olacak?
Evet.
Daha farklı hiç olmazsa şey eder. Alır.
Peki Büyükşehir Belediyesi neden bu zamana kadar faaliyete geçirmedi?
Büyükşehir düşünmüyor yani. Halkı düşünmedikten sonra ya.
Bugünden sonra gelmesini istiyorsunuz ama.
Evet istiyoruz ya. Hiç olmazsa fakir fukara hiç olmazsa yer.
Ama
Bir ekmek alana kadar şey oluyor insan.
şu an büyük şehir.
Bir ekmek parasını alana kadar, kazanana kadar zor. Gelse daha iyi bir yönden hem daha tez şey olur. Bir an önce gelse daha iyi olur.
Şu an Büyükşehir'in böyle bir projesi yok ama hala.
Öncesi yok. Yapmamış. Yapsa daha iyi olur.